O dönemin yemeği veya
Tabii araştırıyorlar. Orada bir kadın derneği zaten Edremit'te.
Abi ben bilmiyorum.
Abi numaranız yüz yirmi bir, çocuğun adı neydi?
Çömlek çarkına geçen çocuklar, çömlek çarkının
Bunun şu üst kısmı delinebilir. Bunun üzerine bir şey yapabilirsin Zeynep.
Çömlek çarkının başına geçen çocuklar ve yetişkinler kendi eserlerini yaparak
Al bakalım oğlum, bu senin oldu. Ama nereden kesecek onun kafasını?
Yok şey bu anahtar.
Ha. Biz de bir tane yaptık.
yüz yirmi altı. Evet, şu, şurada şu çocuğa.
O tamam, o biraz keskin.
Elden ıslatan.
Güzel, eğlenceli.
E, işimiz tamamen çömlekçilik. E, bu işe gönül verdik yıllardır. Bursa'da e, ailece bu işi yaşatmaya, geliştirmeye çalışıyoruz. E, burada da Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bu festival halkın yoğun ilgisiyle karşılaşıyoruz. E, bu bizi çok mutlu ediyor. E, Bursalıların e, çömlekçiliğe bu kadar ilgi duyması, çocukların ve ailelerin e, bu kaybolma yüz tutmuş el sanatının e, geleceğiyle alakalı olarak bizi umutlandırıyor ve mutlu ediyor. Festival çok faydalı. E, Böyle bir yerin Bursa'da olması ve Bursa'ya kazandırılması çok önemli, çok değerli. Buranın aynı zamanda dünya çapında da bir değeri, önemi var.
İnsanların arkeolojiye daha fazla yaklaşmaları, daha iyi tanımaları açısından çok faydalı bir etkinlik.
Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Bu yıl zenginleşerek devam etmiş. Ee, gerçekten her yaş grubuna göre çok güzel etkinlikler var. Biz de buradan başladık. Sıramızı bekliyoruz. Diğerlerine de tek tek katılmayı düşünüyoruz.
İlk defa bu çömlek yapımını deneyimleyeceğim. Ee, festivalin diğer olaylarından birkaçını da denedim. Mesela kağıt basma, sirke basma gibi. Şimdi de çömlek yapmayı deneyimleyeceğim.
Ee, bir kısım da arkeoloji Ankara'dan geldi. Onun vasıtasıyla geldik. Eğitim her zaman için eğitimdir. Yani en azından internetten, sosyal medyadan daha iyi bu eğitimler. İnşallah ileride başarılar diliyorum hepsine. Eskiden e, insanlar nasıl yaşadığını şimdiki çocuklar bu vaziyette öğrenseler daha iyi olur. Çömlek şey, her şey çömlekte zaten. Biliyorsun yemekler olsun, güzel ekmekler. Ben yetiştim gerçi çömlek ekmeğini yemeye de. Şimdiki gençler ancak bir işte şey olarak, süs eşyası olarak görüyorlar. İnşallah her şey sağlıklı. Yani çömlek her şeyde sağlıklı. Topraktan geldi, toprağa gideceğiz hesabı.
Güzel, seviyorum. Hayatımda ilk kez yapıyorum.
Git söyle amcaya, amca bitirdim de adını soyadını söyle.
Ben bitirdim.
Abi bitirdi oraya.
Şurada çeşme var.
Tamam, sayı numara yazıyordun ya orada.